Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de sizler için saatlerce yoğurmadan on dakikada yapabileceğiniz robotta çiğ köfte tarifini hazırladım. Hem kıvamı hem lezzeti mükemmel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle bir su bardağı esmer bulgurumu robotuma ekledim. Daha sonra bir çay kaşığı tuz ve bir su bardağından bir parmak eksik kaynar su ekledim. Bulgurumuzu bir on dakika bu şekilde dinlendiriyoruz. Şöyle bir karıştırarak üzerini kapatıp dinlendirmeye bırakıyorum. on dakikanın sonunda bulgurumuz yeterince şişmiş kontrol ettiğimizde daha sonra üzerine küp küp doğramış olduğum bir tane kuru soğanı ekliyorum. üç dört diş sarımsak ve baharatlarını ekliyorum. Kırmızı pul biber, kırmızı toz biber, isot ve kimyon, kimyon ekledim. Baharatların miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben birer tatlı kaşığı kullandım. Daha sonra iki yemek kaşığı salça ekliyorum. Domates ve biber karışık. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum üzerine. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı kadar nar ekşisi ekledim üzerine. Bütün malzemelerimizi ekledik. Bir tutam maydanozumuzu da ekleyeceğiz. Maydanozumuzu da ekledikten sonra rondomuzun kapağını kapatıp çalıştırıyoruz. Önce iki dakika kadar çalıştırdım. Daha sonra beş dakika dinlendirip tekrar çalıştırıyorum. Bulgurumuz şiştikçe robotumuzu çalıştırmaya devam edeceğiz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar.
Yaklaşık yedi sekiz dakika kadar robottan geçirdim. Aralıklı olarak kıvamı gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Şu an bir tık cıvık, dinlendirdiğimizde kıvamını alacaktır. Ben direkt sizlere göstermek istiyorum. on dakika dinlendirdikten sonra istediğiniz kıvamı alacaksınızdır. Şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten harika oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olsanız çok sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek üzere.